Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli Müslümanlar, kıymetli kardeşler, Cenab-ı Hak cümlemizi istikamet üzere muvaffak eylesin. Devam, sebat, istikamet. Bu üçü çok önemlidir. Cenab-ı Hak bu hususta ayet-i kerimede Bismillahirrahmanirrahim ne buyurmuştu? İnnellezîne kâlû Rabbunallah buyurdu. İnnellezîne, onlar öyle kimseler ki kâlû dediler. Rabbunallah, Rabbimiz Allah dediler. Sonra sümmestekamu, sonra istikamet ettiler. Yani Rabbimiz Allah dedikten sonra istikamet etmek lazım. Nasıl mı? Namaz ile, oruç ile, zekat ile, hac ile, umre ile, emir bil maruf ile, sosyal ilişkilerimiz ile, yani dini mübin İslam bize neyi emrediyorsa onları ne yapmak lazım? Yapmak lazım. O zaman istikamet üzere olur. Bir şey var ki din oraya karışmıyor. O zaman dinsizlik olur, Allah korusun. O da çok tehlikeli. Dini mübin İslam insanın tepeden tırnağa kadar her bir şeyine karışır. Yatmasına karışır, kalkmasına karışır, yemesine, her şeyimiz bu dini mübin İslam üzere olursa o zaman Allah'ın izniyle kazananlardan oluruz. Kıymetli Müslümanlar, kıymetli dinleyenlerimiz, bugün de inşallah sizlerle bazı ezkarın tabiri caizse faydelerinden inşallah bahsetmeye çalışacağım. Bir hadis-i şerif okumaya çalışacağım. Bir de inşallah e, bunlarla beraber bunları tamamlayıcı böyle bir iki ifadeyle beraber inşallah ne yapmış olacağız? İnşallah burada noktalamış olacağız. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki bir hadis-i şeriflerinde kelimetani, iki kelime vardır. Habibetani iler Rahman. Rahman Teala Hazretleri bu iki kelimeyi çok seviyor. Bakın kıymetli Müslümanlar, Cenab-ı Hakk'ın çok sevdiği iki kelime nedir acaba? Hafifetani alel lisan. Bu iki kelime lisan bakımından da çok hafif. Sekiletani fil mizan. Mizan bakımından da çok ağır. Yani ahiretteki teraziye konulduğu zaman çok ağır. Nedir bu? Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim, estağfurullah. Bu iki kelime kıymetli Müslümanlar Allah katında çok sevimli, çok kıymetli. Ne olur insan bunları söylerse hemen bir iki tane bunun müjdesini vereyim ben sizlere. Bir, öldükten sonra Allah'ın huzuruna çıktığı zaman zikredenlerden çıkacak. E bu yetmez mi? İki, denizlerin diyor köpüğü kadar günahı olsa Cenab-ı Hak bu iki kelimeyi söylediği için onu affeder buyuruyor. Acayip bir şey kıymetli Müslümanlar. Bunları söylemek lazım. Bunlara ilgilenmek lazım. Boş vakitlerimizi sosyal medyalarda dolaşarak, boş vakitlerimizi Instagram'larda, efendime söyleyeyim, Twitter'larda vesaire yerlerde, YouTube ya bu gibi şeylerde boş vakitlerimizi ne yapmayalım? Geçirmeyelim. Elimize tesbih alalım. Elimize tesbihimizi alalım. Allah diyelim, Allah diyelim. Mesela güneş, bakın kıymetli Müslümanlar, güneş tam doğa, doğma esnasında ne diyeceğiz? Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim, estağfurullah. Güneş batma esnasında ne diyeceğiz? Subhanallahi ve bihamdihi. Bu iki kelimeyi unutmayalım inşallah kıymetli Müslümanlar. Bunlar bizim için bir ganimettir, bir hazinedir. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Bir gün Zülkarneyn Aleyhisselam, biliyorsunuz Ehl-i Sünnet itikadına göre peygamber ve diğer farklı görüşlere göre de ee, evliya olduğu söyleniyor ama bizim tabii ki şeyimiz, itikadımız onun peygamber olduğu mesabesindedir. Zülkarneyn Aleyhisselam kıymetli Müslümanlar bir gün ordusuyla beraber gidiyor idi gece vakti. Zülkarneyn Aleyhisselam arkasını döndü. Ordusuna şöyle seslendi. Ey askerler! Bugün ya şu an geç, geçmiş olduğumuz yerden yerde bulduğunuz ne varsa alabildiğinizce alın. E yerde ne var? Çakıl taşları filan. Millet ayağını öyle gece karanlığı kimse bir şey görmüyor yani. Ondan sonra bazısı az laf dinledi. Ne yaptı? Ayıp olmasın diye bir iki taş aldı cebine koydu. Bazısı ya ne gerek var canım dedi ya. Zaten kendimizi zor taşıyoruz. Bir de yerden bir şey al, gökten bir şey onunla mı uğraşacağız dedi. Bazısı dedi ki ya Zülkarneyn dedi söylediği bir hikmet vardır. Alayım dedi böyle şudur budur. Bazısı dedi ki bu dedi komutandır, bu peygamberdir. Bunun söylediğinde mutlaka bir hikmet vardır. Alabildiğince yerden o ses yapan çakılları şunları bunları ceplerine koydu. Sağını solunu doldurdu her tarafını yani. Çünkü bu peygamber dedi ya. Bunun dedi söylediği ifade mutlaka dedi kıymetlidir.
Kıymetli Müslümanlar, kısa anlatıyorum. O karanlık bölgeden çıktıktan sonra epey yürüdüler. Artık böyle hava açmaya başlayınca o toplamış oldukları şey neydi biliyor musunuz? Çok kıymetli madenler, elmaslar, yakutlar, pırlantalar vesaire vesaire yani. Altın bile değil bak. Altından çok daha kıymetli. Onlar neydi? Birer kıymetli taş veya birer kıymetli madendi. Az laf dinleyenler çok büyük pişman oldu. Orta dinleyenler, dinleyenler yine pişman oldu. Niye almadık diye. Çok alanlar da pişman oldu. Ya keşke daha çok alsaydık. Mahmud Efendi Hazretlerimiz burada buyuruyor ki çok alanlarda niçin kulaklarımızın içine de birer tane taş alma, alaydık da daha fazla alaydık diyecek. Onlar da öyle pişman olacaklar yani. Dolayısıyla kıymetli Müslüman, bunlar bir ganimet, ganimet. Bu Allah dostunun söylediği ifadeler, bu kıymetli büyüklerin söylemiş olduğu ifadeler ve ganimet bilmek lazım. Altından, yakuttan çok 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 daha kıymetli onların sözleri. Dolayısıyla kıymetli Müslümanlar, Zülkarneyn Aleyhisselam'ın da böyle bir e, geçmişte böyle bir kıssayla beraber hepimizin burada bir ders çıktı. Ne yapmak lazım? Hadisi şerif mi? Onu kulağımıza değil, onu beynimize de değil, kalbimize yazmamız lazım. Artık bizim birer uzumuz olması lazım bu hadis-i şeriftir, ayeti kerimedir. Bunları böyle yaşama hususunda samimi söylüyorum. Bunu kim buyurdu? Allah mı bu? Bu bitti. Bu benim için artık şeydir, bu son noktadır yani. Peygamber aleyhissalatü vesselam bitti bu. Artık bunu benim ne yapmam lazım? Hayatıma tatbik etmem lazım. Ne buyuruluyor? Akşamleyin güneş batmadan şey güneş batmadan şey batmadan neydi? Subhanallah ve hamdi, Subhanallah ve hamdi bitti. Bu ifade söylenecek. Sabah güneş doğma esnasında Subhanallah ve hamdihi, Subhanallah azim, estağfurullah. Bu ifadeleri ne yapacağız? Artık hayatımıza koymamız lazım. İkinci bir hadis-i şerifte sizlerle inşallah şunu paylaşmak istiyorum. An Ebi Mesud radıyallahu anh, İzâ enfekar racul ala ehli yahtesibuhâ fevelehu sadaka. Ecrini ve mükafatını Allah'tan bekleyerek bir kişi evine alışveriş yapmış olsa en büyük sadakadır, biliyor musunuz? Sadakanın en büyüğüdür ya. İnsanın ailesine yapmış olduğu alışveriş. Yeter ki niyetlerimizi güzel tutalım. Yeter ki niyetlerimizi sahih tutalım, kazanalım. Cenab-ı Hak hepinize razı olsun. Sizlerden bir ricam var. İnşallah abone olmayı da unutmayalım inşallah. Allah'a emanet olun diyorum. Esselamu Aleyküm.